Unity üç D derslerinden herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde e, yerdeki feneri ele almayı göstereceğim. Üçüncü çekişim dersi inşallah olur. Hızlı anlatacağım. E, sorunuz olursa yorumlarda belirtirsiniz. Ayrıca Unity beş kullanıyorum. E, siyah olduğuna bakmayın. Unity beşi de siyah yapmayı ileride göstereceğim. E, el fenerimize gidiyoruz. Şurada bizim el fenerimiz var. Şu sağ üstte bir tik var. Bunu kapatıyoruz. Tik olmuyor. Burada yok oluyor. Bu gri oluyor bu. Bunu kopyalayıp şöyle kopyalayıp yere koyuyoruz. Ya da fener, bir tane feneriniz olsun, yerde dursun bu. Collider falan olsun tabi. E, Raycast pickup kodumuzu yazacağız bugün. Public float diyoruz. Mesafe diyoruz. E, bir değişken, mesafe değişkenimiz oluyor. <clears throat> E, vektör üç uzayda ileri bir yerimiz olacak. Transform nokta transform direction, e, inverse değil. Vektör üç forward anlatayım. İleri <clears throat> vektöründe ha, e, ileri yönünde, ileri vektöründe ileri yönünde diyeyim. Yani böyle diyeyim. İleri isminde ileri yönümüz var. Aynen bu şekilde. Raycast hit hit. Bu e, objeye bakıp E'ye bastığımız zaman objenin tagını, mesafeyi vesaire buraya kaydedeceğiz. Şimdi gelelim e, ana kodumuzu yazmaya. If physics nokta raycast parantez içinde tekrar transform nokta position virgül ileri out hit mesafe. Şimdi karışık gelebilir ama değil. <clears throat> Görünmez bir çizgi oluştur. O kodun olduğu yerde, şimdilik kamera, görünmez bir çizgi kodun olduğu yerde objede oluştur. İleri yönünde, ileri yani hit'e gönder. Ne aldıysan hit'e gönder. Mesafe mesafe bizim mesafemiz e, uzunluğunda bir çizgi oluştur. Eğer hit nokta e, ne diyelim distance, yerdeki objeyle bizim aramızdaki mesafe mesafeden küçükse, yukarıda belirteceğim mesafeden küçük küçük ve eşitse, ayrıca hit nokta collider nokta game object nokta tag eşit eşit fener. Yerdeki objenin tagı fenere eşitse ve mesafesi bizim belirlediğimiz mesafeden küçük veya eşitse şunu şunu yap. Eşit ise E'ye basıldığında get key down key code E, E'ye basıldığında e, bir tane game obje oluşturacağız şimdi. Public game obje, ne diyelim buna?
El feneri. Elimizdeki fener olduğunu belirsin. El feneri nokta set active true. Neden instantiate kullanmadın derseniz, yani objeyi karakterin elinde eline getirmedim. Instantiate ve destroy komutları kasmaya yol açabilir. Hele mobilde yapacaksanız asla kullanmayın. Object, obje pooling diye bir şey var, onu kullanın. İleride onu da videosunu yaparız. Ee, destroy yok et. Bilgisayar oyunu olduğu için şimdi destroy kullanacağız. Başka çaremiz yok. Destroy hit nokta collider collider nokta game object. Şimdi değişken mesafem var. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on milyon, eksi milyon falan vesaire. Bir <clears throat> objem var. Elimdeki fener. Ee, şu şurada elimizdeki fener şu an kapalı. <clears throat> Görünmez bir çizgi oluşturuyorum. İleri yönünde, tam ileri yönünde. Ee, hit'e gönderiyorum bunları. Yani bu hit'te depolanıyor. Şurada depolanıyor. Şu, şu, şu hit'te depolanıyor. Mesafe uzunluğunda. Eğer hit yerdeki obje ile benim belirlediğim mesafe arasında <clears throat> ki yerdeki obje ile benim belirlediğim mesafe küçük veya eşitse, ayrıca yerdeki objenin tagı fenerse E'ye bastığımda elimdeki feneri true yap, yani aç oyunda gözüksün. <clears throat> Yerdekini sil, yok et. <clears throat> Umarım anlamışsınızdır. Biraz ee, zor bir konu değil ama basit ama karışık bir konu. Bayağı bir e, karman çorman. Üçüncü çekişim zaten. Yazıyorum yazıyorum çalışmıyor, ediyorum çalışmıyor. Artık inşallah çalışacak. Bu kodumuzu first person karakter, yani kameramıza ele almayı atıyoruz. Mesafeyi beş, el fenerinde şu fenerden tutup el fenerine bırakalım. Ee, bu kadarla kalmasın istedim. Ee, crosshair yapmayı da göstereyim. O, korku oyunlarında crosshair genelde nokta kullanılır. Ortada bunu yapacağız. Sağ tıklayın, hierarchy bölümüne sağ tıklayın. U I nerede? Bir image, imaj, bir resim oluşturun. Ee, Canvas'a gidin. Canvas ne diyelim? Crosshair ya da H U D diyelim. H U D, H U D. H U D'un açılımını unuttum ama oyunda işte canınız manınız H U D'da. Hepsi H U D'da olur. Scale modu scale with screen size yapalım. Width height bunu sıfıra beş yapalım ki ortada olsun. İmajı da crosshair yapalım.
Ee, hiçbir program yapmanıza, kullanmanıza gerek yok crosshair için. Zaten Unity size e, farklı H U D'da kullanılmalı farklı U I objelerininkileri kullanacağız. Anlatamadım ama göstereyim. Şurada Source Image Sprite yuvarlağa tıklıyorum. Knob. Knob var. Bu knob neden kullanıyoruz? Bunun şu hem içi beyaz, karanlıkta gözükür, hem beyazda etrafı siyah, e, beyazda gözükür. Tabi bu boyutta olmayacak. Game objesini alıyorum şuraya. Knob'umu küçültüyorum. İstediğiniz boyutta yapın ama böyle yapmayın. Şu kadar minik de yapmayın. Şöyle bir şey iyidir. Bakalım. Büyük biraz. Küçült. Çok küçük olmasın. Ee, güzel bir oynayalım. Heh, gördüğünüz gibi e, crosshair'ımız orada. Güneş beyaz. Bakıyorum beyaz. Buralar bayağı beyaz gözüküyor. Siyah da gözüküyor. Beyaz da gözüküyor vesaire. Ee, şimdi bu tamam. Çok basit bunu yapmak. En basiti benim on dakika almıyor. Yani on dakika değil, on saniye almıyor. Ee, şimdi karakterimizi ele alma kodunu yapmıştık. Ne oldu? Kameramız çarpıldı. Bu oluyor. Nefret ediyorum bunun olmasından. Bunu düzeltmenin yolunu da bir türlü bulamadım. I S O vesaire vesaire. Neyse, yamuk dursun şimdilik. Sonra bir, bir şekilde düzeltiriz. Ee, yerdeki fener, yerdeki fener. Bunun tagını fener yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Add tag diyorum. Burada hiçbir şey olmuyor. Artıya basıp fener yazıyorum. Tekrar fenere gidip tagdan feneri seçiyorum. Karakterimde e, mesafesi, el feneri vesaire her şeyi burada oynuyorum. E, fenerim yok. F'ye basıyorum. Herhangi bir ses, hiçbir şey oynamıyor. Yerde fener buldum. E'ye bastım. Elime geldi. Tüm sesler, her şey çalışıyor. Mesafe beş çok. üç ya da iki buçuk üç arası idealdir. Ee, yanında duruyorum. E'ye basıyorum. Hiçbir şey yok. Şöyle hafif şeyde basıyorum. Yok. Biraz daha yaklaştırıp basıyorum. Olmuyor ama gidip üstüne tıklarsam, biraz yaklaşıp tıklarsam inşallah bugün alacak. Mesafeyi çok şey yaptık galiba. dört olsun. dört de olmadı. O zaman beş kalsın. <laughs> Karakteri herhalde çok uzun yaptık.
Allah Allah, bir kodumuzu herhalde. Yo, doğru. Nedense basmadı ama şimdi basıyor gibi. Neyse, bunu siz e, deneyip oynayıp edersiniz. Herhalde mesafemiz çok az. yedi yapsak. Heh, yedi. Mesafeyle alakalı. Mesafeyle oynaya oynaya e, en iyi mesafe kendiniz için uygun olanı bulabilirsiniz. Bakın şuradan da alabiliyorum. Ne kadar alabiliyorum mesafeden? Heh, buradan. Buradan oraya almak biraz zor. O yüzden ayarlarsınız siz. E, bu ders bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa tutmaya çalıştım. Çünkü yükleme hızım e, o kadar iyi değil. Kodu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sorularınızı zaten e, yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Hepsine okuyorum, hepsine yazıyorum, yorum, cevap atıyorum. Gördüğünüz gibi alamıyorum fenerimi. F'ye basıyorum, hiçbir şey yok. Bakıyorum fenerime, alıyorum. E, alamıyorum, alıyorum. E, F'ye basıp açıp kapatabiliyorum. E, alamama sebebim büyük ihtimalle şundan unuttuk bunu. F P S kontrolü gidiyorum. Layer'ını, katmanını ignore raycast yapıyorum. Yes, change children diyorum. E, ne oluyor? Ben böyle E'ye bastığım zaman aşağılara vesaire bakarak şey olmuş oluyor. Burada benim o karakterimin de collider olduğu için ona bakıyor, buna gitmiyor. Ignore yapınca içinden geçiyor direkt. Şimdi şurada bile, üstünde bile olsam, tam üstüne çıkayım. Üstünde bile olsam bunu alabilirim. Aynen şu şekil alabilirim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hızlı anlattım. Ee, yorumlarda belirtin sorularınızı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.